Adı ÇELİKZAR. 2020 yılının 11. tayı. Doğum tarihi 17 Ocak 2020. Babası Baba Mevlüt, annesi Sarı Kız. Bu tayımızın cidago yüksekliği 152 cm, göğüs çevresi 186 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında doğru dişi tay olup Bornovalım, Everest, Bubo, Şah Ahmet, Balıkçı Kral, Ferfecir, Çınartay, Aslı Yüce, Sinan Reis ve Yavuz Reis isimli taylarla babadan, Burcu Sultan, Gökbudak, Vedat Ağa, Tosunum, Kırgız, Yiğit Altar ve Aslı Zeren isimli taylarla anadan kardeştir.